Hoş geldiniz.
Geri sayıyorum şimdi. İyi akşamlar, Kırmızı Çizgi'ye hoş geldiniz. Tabii ki Türk futbolunda tüm gelişmeleri, Avrupa futbolunda tüm gelişmeleri konuşacağız. Kırmızı Çizgi etiketine yorumlarınızı bekliyoruz ve hemen sondan başlayalım. Fenerbahçe'nin çıkışı çok net bir şekilde artık ortada Serdar Ali Çelikler ve e, işin önemli tarafı sadece skor değil, o beklenen beklerin de hücuma katkı yaptığı, taraftarın heyecanlandığı bir Fenerbahçe var.
Tabii canım. Tabii bu maçta çok, evet bu maçta Fenerbahçe, Fenerbahçe gibi oynayan, oynamaya yakın olan bir takımdı. Stoperi gol attı. Sağ beki asist yaptı. Sol işte sağ açığı bayağı iyi oynadı. Bayağı iyi oynadı. Sol beki gene ıska mıska geçti ama işte ee, bir bindirmeler, sıfırdan içeriye top çevirmeler yaptı. Şimdi Fenerbahçe böyle oynamak zorunda olan bir kulüptür. Dünyada bazı kulüpler böyle oynamak zorundadır. Ben Fenerbahçe için dünyanın en büyük kulüplerini örnek alması gerektiğini düşünüyorum.
Hep söylersin bunu.
Tamam. Yani Bayern Münih'te, Bayern Münih'te e, mesela bunu çok göremeyiz. Ama Barcelona'da mesela veya Real Madrid'de görürüz. Bugün Barcelona'da teknik direktör efendim Guardiola'da olsa, şimdiki Valverde'de olsa, efendime söyleyeyim yarın çıkacak başka bir teknik direktör de olsa, Fatih Terim de olsa, kim olursa olsun Barcelona dört üç üç oynar veya dört dört iki oynar. Yani dört üç üç veya versiyonlarını oynar.
Ama kültürü hücumdur.
Yani üç beş iki falan hani üç şeyli falan bir sistem oynamaz yani.
Tabii.
Böyle beşte savunma, defa öyle bir şey oynamaz yani. Şeyde Barcelona'nın ruhunda böyle bir şey yok. Yani biz dört üç üç oynarız.
Biz buyuz der Barcelona.
Ve bu hoca geldiği zaman da hoca geldiği zaman da onu bilerek gelir. Yani mesela Bielsa üçlü savunmanın e, üçlü ama hücum, yani üçlü savunmacı değil ama üçlü ve hücumun e, üçlü hücum oynatan bir hocadır. Guardiola ondan çok öykünmüştür, etkilemiştir. Barcelona'ya gittiğin zaman bilirsin ki ya ben dört üç üç oynayan bir takıma gidiyorum.
Bir takım izleyeceğim.
Şeye gittiğin zaman Alex Ferguson'un Manchester United'a gittiğin zaman klasik dört dört iki oynarsın. Tabii. Klasik. En fazla santrafor yan yana mı olacak, biri önde biri arkada mı olacak tartışması olur yani. İki merkez orta saha, iki tane çok iyi kanat oyuncusu. Ee, bunun bir tanesi elli yaşında da olabilir. <laughs> Önemli değil. Bekler iyi. Acayip yapılı, iri ama işte atlet şey stoperler. Yani hiç mesela kısa stoper, ayağı iyi stoper falan aramaz mesela baba. Böyle Rio Ferdinand, Vidic. İki tane, iki tane kapıyı koyar oraya.
Belli o. Bazı büyük takımların bazı alışkanlıkları vardır diyorsun.
Ha. Şimdi Fenerbahçe'de ben yıllar evvel on sekiz yaşındayken İker Casillas'ın röportajını okumuştum.
Diyorlar ki çok hücum, çok top geliyor sana. Yani o yüzden yani devamlı ısınıyorsun. Şey duruyorsun. Ee, sürekli hazırsın. Bu işte seni yormuyor mu? Ya biz diyor işte ben U on bir takımında girdim şeye. İlk işte oynamaya başladım. Bize bir tek şunu söyledi. Real kaleciler ve savunma oyuncularına şunu söyle. Real Madrid hücum eder. Nokta. Yani hangi takımda oynayacağınızı bilin. Yani sen kalecisin, savunma oyuncususun veya bek oyuncususun. Hani baba bana da kimse yardıma gelmiyor filan hani bu, bu işleri bırakın diyor yani baştan daha.
Bu işleri bırakın.
Nokta. Yani Real Madrid hücum eder nokta. Yapacak bir şey yok diyor.
Uyarlayalım Fenerbahçe.
Şimdi Fenerbahçe'de böyle oynamak durumunda olduğunu düşündüğüm bir takım benim. Tamam. Yani Fenerbahçe'de hoca Aykut Kocaman da olsa, efendim Vitor Pereira da olsa, Carlos Alberto Parreira da olsa hocaların yapısına göre değişiyor. Hocalarının yapısına göre bir formasyona sokturulmaya çalışıyor. Bu bazen tutuyor ama çoğu zaman tutmuyor. Ben de diyorum ki Fenerbahçe iyi santraforları ve golcü on numaralara muhtaç. Bunlarsız yapamayan bir takım bence. Tarih boyunca baktığın zaman Fenerbahçe dediğin takımın bir kalecisi çok iyi olacak abi. Hep iyidir Fenerbahçe kalecileri. Zaten e, marşına da yansımışlar. Cihatlar, Lefterler, canlı o Cihat işte Cihat, Cihat Arman. Yani Datçu kalecisi değil mi abi? Yani bizim seyretmediğimiz zaman da Schumacher.
Engin.
Tarihe kazınmış e, Fenerbahçe Rüştü. Baktığın zaman kalecisi iyi olacak. Bir stoperi, en az bir stoperi golcü olacak. Tamam.
Oluyor.
Bekleri devamlı bindirecek veya kavgacı olacak. Yani hücum anlamında yeterli değilse Mehmetçik Basri gibi kaşı gözü yazacak. Deli Nezihi gibi, yani tırnak içinde lakabı oluyor. Yani Nezihi Tosuncuk gibi tekmeye kafa uzatacak. Lugano gibi olacak.
Mücadeleci.
Veya işte Uçe gibi olacak. İşte orta saha oyuncuları koşan, çalışan emekçilerden oluşacak. Ama o hattı geçtikten sonrakilerin tamamı iyi oyuncu olacak abi.
Ön bölüm.
Tamamı iyi olacak. Can Bartular, Lefterler, Cemil Turanlar, Rıdvanlar, Oğuzlar, Aykutlar, Hasan Vezirler, Anelkalar, Alex de Souza'lar, efendime söyleyeyim e, hatta Naniler, Rapaiçler, Revivo'lar.
Anelkalar. Sayılır tabii.
Bunun sebebi Fenerbahçe böyle futbolcuları sever. Burada yani Fenerbahçe böyle olmak durum. Bunun hocayla bilgisi yoktur yani. Hocalara göre sistem veya formasyonu çok fazla oynamayan, ya biz buyuz ha diyen bir kulüp haline gelmesi lazım.
Kulübün kültürü bu diyor.
Bu kültürü kaybetmişti. O yüzden de Ersun Yanal'lı futbol taktik açıdan tatmin etmeyen bir e, futbol olsa bile Taktik açı, bir daha söylüyorum. Taktik açıdan tatmin etmeyen, kimilerine göre e, eski moda olarak görülen bir futbol olarak görülse bile o genlerinden gelen dört forvetli, beş santraforlu, hepiniz gidin kardeşimli. İşte orada da bak baktığın zaman Alves var, Egemen var. İkisi de böyle Mehmetçik, Basri Nezihi tipinde stoper.
Hı hı.
Bekler zaten o sene kahraman olmuş. Hepsi de gol atıyor.
Caner Gökhan.
Şimdi bu hale dönüştüğün zaman taraftar gelir abi.
Ki geldi.
Bu hale dönüştüğün zaman taraftar seni sever, daha çok e, şey yapar. Fenerbahçe'nin de santriforları ve on numaraları gol attığı senelerde Fenerbahçe hep zirvede olur. Ya bir olur ya iki olur. Şimdi Giuliano da sağ önde veya sol önde oynadığı zaman soru işaretli bir oyuncuyken oraya geçtiğinde gördük ki tamam, bu gol atabiliyor.
Ve hepimiz de keyif alıyoruz izlemekten.
Tamam, çalım atamıyor. Hani böyle şey görünmüyor. Hani spektaküler hareketler filan. Ama hep doğru yerde.
Ama ağırlığını koyuyor. Winner olduğunu gösteriyor.
Evet, doğru yerde. Öyle çat çut köşelere çok güzel vuruyor.
Kazanan.
Vuruş kalitesi iyi. Hep istekli ve hep arzulu. Dip koşusu var. Bak Alex gibi dip koşular yapıyor. Çok da önemli bir şey o. Hiç kimsenin olmayan dip koşu tık oraya ayağını sokuyor filan. Tamam. Giuliano tamam. Ben Jansen'i beğeniyorum. İyi bir santrafor. Ama gol atması lazım.
Son vuruşu yok.
Finishing'ini geliştirirse Fenerbahçe kalecisi de formda ise eğer, orada soru işaretimiz hep sürecek bütün Fenerbahçeliler için.
Birazdan o konuyu konuşacağız. Bugün özel röportaj da verdi bize.
Yani Volkan iyi bir sezon geçirirse, on numarası böyle devam ederse ve santraforu ve santraforu e, gol atmaya başlarsa o zaman Fenerbahçe hep zirve, yani şampiyon olur mu bilmiyorum ama zirve yarışında olur.
Seni ilk kez heyecanlı görüyorum bu sene Fenerbahçe için. İlk kez bak.
Çünkü o kültüre, o görülmek istenen, bilmek istenen, e, anlatılmak istenen, tarihten bu yana Fenerbahçeli olmanın, e, Fenerbahçe'yi tutmanın e, sebeplerinden biri olan o kültüre. Şimdi bu düzeni kurabilecek. Mesela Zico ile o düzeni kurmuştu aslında. Yani pas oyununa, pas oyununa dayalı, düşük tempolu, düşük tempolu, pas oyununa dayalı kanat oyuncularını içeri sokup bekleri kanat oyuncusu gibi kullanan, e, hücumda topa sahip olan e, bir oyun planına sahipti.
Pas oyununu. Yarı saha.
Şimdi bu oyuncu değişiklikleri falan çok iyi olmayan ama sonuçta bunları da yavaş yavaş öğrenirdi yani. O zaman Fenerbahçe bu fırsatı kaçırdı. Fenerbahçe ondan evvel Daum'la bir fırsatı kaçırdı.
Tabii. Bence Daum'la kaçırması daha büyük fırsat.
Yani yani çünkü Daum Denizli'de son maçta şampiyonluğu kaybetti. Trabzon'da ee, son maçta Trabzon maçında şampiyonluğu kaybetti. Bunlar olmasaydı beş tane dört tane şampiyonluğu vardı.
Evet.
Denizli'de son maçta şampiyonluğu kaybetmese dört yıl üst üste şampiyon olacaktı Fenerbahçe belki de. Çünkü ertesi sene de kalırdı.
Yüzüncü yılıydı. Ertesi sene
yüzüncü yılında şampiyon olabilirdi. Yani Daum'la Daum'la ve Zico'yla ekol oluşturmak, bir e, sistem yaratma şansını o dönem için Fenerbahçe kaybetti. E, bir ekol oluşturmak için bir ekol oluşturmak için iki ayrı dönemde Aykut Kocaman denendi. O da olmadı. O da olmadı. Ee, onu da hani o da o ekol de onun istediği ekol de şeye uymadı yani e, Capello Real Madrid örneği gibi.
Fenerbahçe'nin D N A'sına uymadı.
Kulübe uymadı. Evet, ona uymadı. Ee, genel olarak kabul görmedi diyelim. Ersun Yanal mesela bir ekol oturtmaya çalışmadı. Bir sene geldi bir kendi ekolüyle şampiyon yaptı. Bu geldiği sene mesela o ekolünden uzak davrandı.
Evet.
Kendi klasiğinin dışına çıktı. Tabii kadro yapısıyla da çok ilgisi var bunun. Şimdi dolayısıyla o arada gelip de e, İsmail Kartal hibrit bir sistem denedi. Hem Ersun Yanal'ın dik, direkt oyununa hem Aykut Kocaman'ın pas oyunundan hibrit bir oyun denedi. Ama kendisi bir ekol yaratabilecek bir kadar kalamadı zaten. Öyle bir durumda oluşmadı. Ondan evvel e, Luis Aragones bambaşka.
Evet.
Yani işte o ekol kurabilirdi. Yani. Ama Luis Aragones'i biliyorum ben. Yani bunu Önder Hoca anlatmıştı bana. Bir liste vermiş. Satılacaklar listesi. Alex, David, <laughs> efendim Edu, bilmem yani. Ya adam takımın yarısını gönderin yepyeni bir tane. Şimdi o çünkü İspanyol'da başka bir oyununa alışmış yani. Bugün İspanyol'un tiki takasını ilk şampiyon yapan hocadır yani.
Evet.
E şimdi o, o, o da olamazdı. Yani şartlar ona şartlar ona uygun değildi.
Olamaz.
E daha öncesinde Löw belki bunu yapabilirdi. O, ona da o sabrı o zaman o zaman için özellikle Aziz Yıldırım gösteremezdi yani. Onu da anlayışla karşılıyorum.
Yeni gelmişti çünkü. Baş...
Evet, Mustafa Denizli ile devam edilebilir miydi? Mustafa Denizli hayatında hiçbir yerde ekol yaratamamıştır.
Kısa kalmıştı.
Dönemsel dönemsel kısa vadeli başarıların hocasıdır. Alırsın şampiyon yapar, ikinci sene düşer. Bu böyledir yani. Ee, sonra belki bir daha gelir, getirirsin, bir daha şampiyon yapabilir. Dolayısıyla artık Fenerbahçe'nin Ali Koç'la, çünkü ben Ali Koç'la en az bir üç yıl daha devam edeceklerini düşünüyorum. Bir ekol yaratması lazım. Yani Fenerbahçe takımı bakın iki bin dörtten sevgili Fenerbahçeliler, Fenerbahçe bölümlerini izleyen diğer takım taraftarları, Fenerbahçe iki bin dört yılında iki bin on üç on dört sezonuna kadar ya birinci oldu ya ikinci oldu.
Evet.
Arada bir tane kötü senesi vardır.
Aragones dönemi o da.
Aragones. Çünkü sistemi vardı.
Sistem ne? dört dört bir bir. Bunu Daum bulmuştu.
Evet.
Dörtlü defans. Önlerinde genellikle bir net ön libero işte Aurelio, ilk zamanında Ümit Özat gibi.
Oraya.
Sonra yanına onu destekleyecek ikinci bir orta saha oyuncusu, iki kanat oyuncusu, işte zaman zaman Tuncay Serhat, daha sonraki dönemlerde Uğur Boral, David neyse. Alex muhakkak o bir birin, Alex ilerideki tek santrafor. dört dört bir bir ile ve Alex'in varlığıyla, yani sistem işletin, sistemin işleticisiyle diyelim, Fenerbahçe ya bir oldu ya iki oldu. Hep zirvedeydi. Ee, ta ki Ersun Hoca şeyine kadar, e, dönemine kadar. Ersun Hoca döneminde Alex yoktu, gitmişti. O bambaşka bir şey yaptı. O zamanki kadroya uyan bambaşka. Ama Ersun Hoca dönemine kadar Fener ya bir ya iki. Bir tek Aragones dönemi hariç. Niye? Çünkü Aragones ön libero gibi oynatmaya çalıştı. Yani sistemi bozdu.
sekizde oynattı Alex'i.
Yani diziliş dört dört bir biri bozdu. dört dört bir biri bozmadığı müddetçe Fener ya bir oldu ya iki oldu. Şimdi Fenerbahçe'nin bir şeye karar vermesi lazım. Fenerbahçe üç dört üç oynar. dört dört iki oynar. Bir önce formasyon. Sonra nasıl oynar? Pas oyunu mu oynar? Dikey oyunu mu oynar? Tempo oyunu mu oynar? Kanat oyunu mu oynar?
Önde baskı mı yapar?
Gegenpress. Gegenpress mi yapar? Keşke gegenpress yapar. Fizikli bir takım mıdır? Yani Galatasaray Galatasaray üç tane oyuncu denedi. Burak Akdiş'i aldı. Hatırlar, hatırlar Galatasaraylılar. Taner diye bir oyuncu aldılar. Taner santrfor. Saffet Sancaklı'yı önce aldılar. Yani hep uzun boylu pivot denediler.
Evet.
Ve ondan sonra o yani o deneyimlerden bir tanesi tuttu. Uzun yıllar taşıdı. Şimdi e, bir şey lazım. Yani bir önce e, bizim takım şunu oynar abi. Şimdi Ali Koç'un bir yıldan bir yıl bu dönemden üç yılda muhtemelen gelecek önümüzdeki dönemde dört yılı var.
Önümüzdeki dönem.
Bunu sağlayabilecek adam Ali Koç. Dolayısıyla Nenad Bjelica'dan veya Pellegrini'den veya Erol Bulut'tan veya efendim sürpriz bir şey oldu. İşte Daum'dan falan.
Kimse kim yani?
Bir beklediğim şey bu. Yani bizim takımın sistemi budur. Ve planı budur. Yani formasyonu şudur. Oyun planı da budur. Tamam. İki. İki. Bu birinci. İki. Doğru transferler yaparım. Üç. Ondan sonra bak daha sonrası geliyor yani. Üç. Sonra mümkünse bir iki oyuncu yetiştiririm. Yani benim için birinci derece o değil yani.
Tabii önce plan, ana plan ne?
Yani sen ne yapacaksın abi? Buraya geldiğinde ne yapacaksın yani? Şimdi insan kaynakları şirketlerinde hani böyle bazen espri konusu olur. Kendini beş sene sonra nerede görüyorsun falan diye.
Nerede görüyorsun?
Böyle, böyle saçma sapan sorular vardır ya.
Tabii.
Ondan sonra ama hani bunun bazıları da doğrudur mesela. Seni neden işe alalım abi?
Yani seni neden bu işe alalım? Şimdi seni neden işe alalım?
Hangi özellik?
Bunun bir cevabı var. İnsanlar o cevaplara göre e, birisini tercih ediyorsun. Şimdi ben yeni gelecek teknik direktöre soruyorum. Fenerbahçe'ye ne katacaksın? Ne, sana neden Fenerbahçe iş alsın? Bunların dışarısında ya benim için bunlar önemli. Yeni gelen hocayla bir görüşme imkanım, bir şansım da olursa kendisine bunu soracağım.
Hı hı.
Baba sen ee, yani ne katabilirsin ya da böyle bir şey lazım Fenerbahçe'ye bizce senin durumun nedir diye sormak isterim. Bunun yanı sıra isterse dünyanın en büyük sistem kurucusu Guardiola gelsin. Kadron iyi değilse yoksun abi.
Yok, yani sonunda oraya geliyor abi. Transfer ne? <laughs> Yani kadro ne olacak yani?
Yani kadron ya senin ya Serdar Aziz Sadık tandemiyle Zanka yani Zanka Simon Falette tandemiyle filan imkanı yok yani.
Olmaz yani.
Şampiyon olman mümkün değil. Ya da e, efendime söyleyeyim ya Tolgay Ali Aslan, Tolga Ciğerci orta saha rotasyonunla bir adım ileri gitmen zor. Yani Gustavo Ozan'dan başka alternatifim bence yok.
Yok. Bence de yok.
Deniz Sürüşler'le bilmem efendim Geri Rodriguez'lerle falan yani senin gol atma ihtimallerin hep düşük kalacak. Dolayısıyla ne olursa olsun isterse dünyanın en iyi hocası gelsin ee, kadrodur.